Evet arkadaşlar, Pırıltı TV hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gitarımla çok güzel olmasa da bir şarkı çalacağım. <laughs> Evet, annem de yanımda. Merhaba demek ister misin? Demiyor. Der misin? El sallıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi şarkıma başlayalım ama bu bana yaklaşıyor. Neyse, bir şey olmaz. Şimdi ama çok korkuyorum çünkü ne zamandır şey yapmadım. Kaç oldu bu? 3'tür video çekiyoruz değil mi? Evet. Şimdi son 2, 3 başla. Caddelerde. Oh be, sonunda. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoya abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.